Airfel Digifel PREMİX yoğuşmalı cihazımızın kullanıcısı anakartını bize C bir elli bir hatası sebebiyle yolladı. Bizler anakartın onarımını gerçekleştirdik. Sizler şu an onun videosunu izlemektesiniz. Fakat sizlere bu konuyla ilgili birkaç kelime ile bilgilendirmeyi uygun gördük. C bir elli bir hata kodu açılımı fan devir kontrol hatası olarak gözükmektedir. Fakat bu hata kart üzerinde birçok sebeple oluşmaktadır ve hepsi fan devir kontrol noktasında akımın sorunlu olmasına sebep vermektedir. Bazı arkadaşlar kart üzerinde röle değişimi yaparak sorunu geçici olarak bloke edip tamir ettiklerini zannediyorlar. Fakat kullanıcı birkaç ay sonra veya birkaç gün sonra tekrar C bir elli bir hatası ile karşılaşıyor. Bu o kadar çok sıklıkla oluyor ki tüketici, kullanıcı kombiyi değiştirmeye kadar gidiyor. C bir elli bir hatası kart üzerinde çözülebilen bir hata. Bazen çözüme de ulaşamayabiliyor. Çözüme ulaşılmayan kartlar işlemci hatalı çıkıyor. Bu da on kartta bir tanesine denk geliyor. Bu sebeple kartta sadece röle değiştirmekle bu sorun çözülmüyor. Ve aynı zamanda cihaz üzerinde mekanik bir arıza da değil. Servis teknisyeni çağırdığınızda cihaz üzerinde birkaç parçayı değiştirerek gaz valfi, fan vesaire parçaları değiştirerek yüklü paralar ödemenize gerek yok. Genelde bu arıza anakart üzerinden çıkmaktadır. Bilginiz olsun. Bizlere açıklama kısmındaki iletişim numaralarından ulaşabilirsiniz. Takip edip beğenirseniz bizleri mesut edersiniz. İyi günler dileriz.